Bir soru soracağım.
Tabii.
Bu düğünde en şık bulduğunuz kişi kim?
Ay, herkes çok güzel. Hepsinin hakkını yemiş olurum ama sanırım annem. <laughs> Aynı şey.
Tabii ki. Tabii ki hanımefendi.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Okay. Bu düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Ne?
Düğünde en şık buldum.
En şık.
En şık, evet.
Annem.
Okay, teşekkür ederim. Soru soracağım. Bu düğünde en şık bulduğun kişi kim? En şık.
En şık bulduğum kişi. Hepiniz şıksınız ya. Hepiniz kendinize has güzelliğiniz var.
Anne, bu düğünde en şık bulduğun kişi kim?
En şık bulduğum kişi mi?
Evet.
Gelinden damat.
Okay. Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Efendim?
En şık bulduğun.
Kim olacak? Benim kızım. Merve. Ha, doğru, bu benim üvey kızım, evet.
Kızım.
İlk bu, sonra benim kızım.
Tamam. Okay. Düğünde en şık bulduğunuz kişi kim?
Kendim. Hiç kimse.
Herkes aynı.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
O damatla gelin. Tabii ki.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Şu anda gelin ve damat.
Seni buldum.
Gelin ve damat.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Şık bulduğun kişi kim? En şık.
Tabii ki de ablam.
Tabii ki de Fatma ablam.
Rukiye abla.
Efendim.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Kim yakışıklı?
Düğünde en şık.
En şık. Ayşe Sultan.
Ayşe Sultan. Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Tabii ki kendim.
<laughs> Babaanne, düğünde en şık bulduğun kişi kim? En şık.
Efendim? En şık. Çocuklarım.
<laughs>
Yakışıklı kimi buldum burada?
Vallahi torunlarımı hepsini.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Ya şimdi ayıp olmasın ama benim. <laughs> Biraz yakışsın.
Okay.
Vallahi gelinle damat daha şıklar.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim? En şık bulduğun kişi kim? En güzel.
Ben.
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Kim olarak? Yani en şık kim diyor?
En şık.
Fatma olsun.
En şık bulduğun kişi kim?
Olur benim hanım.
Bu düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Kendim. Yok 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 yok. Ya tabii ki de Zeynep, şimdi nasıl diyeyim yani.
Ben demiştim. En şık bulduğun kişi kim?
Bu düğünde en şık bulduğum kişi kim? Güzel bir soru.
Emirhan'ı güzel, yakışıklı buldum. Kadir dayımı şu an oturarak gördüğüm için Kadir dayım diyorum.
Kızlardan var mı?
Kızlardan tabii ki ilk önce eşim. İlk önce eşim yani.
Bu düğünde en şık bulduğunuz kişi kim?
Bugün en değişik bulduğum kişi.
En şık.
En şık. Tabii ki gelin ve damat.
Bu düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Bir daha bir sor.
En şık bulduğun kişi.
Değişik.
Şık.
Ha, şık. Ben. Kendimi.
Okay.
Kendimi şık buluyorum gençler.
Merhaba. Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Gelinden sonra biz geliyoruz tabii ki. Şaka yapıyorum. Yani hepsi birbirinden şık diye düşünüyorum.
Bu düğünde en şık bulduğun kişi kim? En şık.
En yakışıklı.
Yok.
Ben kendim.
Okay.
Kendim yani. Gayet normal öyle değil mi? <laughs>
Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Benim mi?
Evet. Saçları. <laughs> Kim? Oradaki abla mı? <laughs> Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Tabii ki ben.
Tamam, teşekkür ederim. Azalo, bu düğünde en şık bulduğun kişi kim? Zeynep abla. En şık bulduğun kişi kim?
Herkes çok şık olmuş, bugün şaka yaptım ben.
Sana bir tane sorum var. Düğünde en şık bulduğun kişi kim?
Ben.
Okey, teşekkür ederim. Düğünde en şık bulduğunuz kadın kim?
Aşağı çık, aşağı, aşağı.
Kadın diyor, çocuk demiyor.
Kadın.
Kadın ya bu Zorlamayalım.
kadın.
Tamam, eşim.
Aa.
Sümeyye, ben böyle bir şey beklemiyordum. Anne ben.
Gidin lütfen Tevabil amcadan ders alın lütfen. Sen ben diyecektim ya. Aşk olsun, aşk olsun. Benim sesim yok.
Tamam.
Yine ben. Evet.